Selamlar sayın takipçiler. Bugün sizle yepyeni bir video ile beraberiz. Bu videomuzun konusu Steam. Evet, biliyorsunuz ki oyun severlerin kullandığı yegane sitelerden biri olan Steam'de, daha doğrusu bu platformda sevmediğimiz, hoşumuza gitmeyen veya sıkıldığımız oyunları nasıl iade edeceğiz? Steam'den oyun iadesi nasıl yapılır? Haydi şimdi bakalım nasıl yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Steam arayüzüne geldik. Çoğunuz Steam'in arayüzünü biliyorsunuzdur zaten. Artık konuşmuyorum o konuda. Çünkü oyun almak isteyenler artık Steam gibi platformlardan oyun alıyor. Steam de bunun öncülerinden. Arayüzde gelmemiz gereken yer belli. Burada yardım diyoruz. Yardım, Steam destek. Şöyle bakalım. Hemen benim satın alıp geri vermek için, yani daha doğrusu sizin için satın alıp geri vermek yere geliyorum. Football Pitch Simulator'ı aldım. Yani rastgele aldım. Bu oyunla ilgili hiçbir bilgim yok. Çoğunlukla olumlu diyor zaten. Ama ben sadece iade etmek, bu videoyu çekmek için aldım. Böyle hemen basıyorum. Yoksa oyunla ilgili bir sıkıntı yok. Onu da baştan söyleyeyim ben size. Oradan bulduğum nedir? Seçeneklerim nelerdir? Umduğum gibi değil seçeneği var. Girdik burada Steam destekten, yardımdan Steam desteğe, oradan da umduğum bu ürünle ilgili yaşadığınız sorun nedir diye bana soruyor. Umduğum gibi değil, DLC ya da ekstra içerik eksik, yanlışlıkla satın aldığım parakende CD vesaire vesaire. Ama genellikle ben burada böyle yanlışlıkla satın aldığıma giriyorum. Evet, burada iade talebinde bulunmak istiyorum. Oynayış veya teknik sorunları düzeltmeme yardım edin diyor. Ben burada tabii iade talebinde bulunmak istiyorum. İade talebinde bulunmak için bu arada gereken bazı koşullar var. Koşullardan biri, bu oyunu 2 saatin altında oynamanız gerekiyor. Yani 2 saat ve üstü oynarsanız iade kesinlikle edemiyorsunuz. Bu Steam'in olayı. Steam iade kabul etmiyor arkadaşlar. Ondan sonra eğer 2 saat içinde oynamadınız ve 15 gün, 15 günde süresi var bunun, sorusu diyorum, süresi var. 15 günde süresi var. 15 günde tamamlamadıysanız hemen buraya gelebiliyorsunuz. 2 saat altı ve 15 gün, bunu unutmayalım. İade talebinde bulunmak istiyorum diyorsunuz. İade talebim ne kardeşim? 2 Aralık'ta almışım zaten. Bugün bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz artık. <laughs> Şimdi bakarsınız. Ondan sonra şu 3.99 dolar almışız. Okey. Yanlıştı sebep, bakın sebepler çoğun. Eğlenceli değil, çok oyunculu mod çalışmıyor, başlamıyor, kare hızı çok düşük vesaire vesaire. Ben buradan ne seçeyim mesela? Oyun çok zor mu? Sıklıkla çıkıyor, başlamıyor, eğlenceli değil, eğlenceli değil diyelim abi. Eğlenceli değil. Ya da şöyle yanlışlıkla satın aldım var. Bak bu daha şey olur ha. Daha iyi olur. Yine neyse, oyun eğlenceli değil dersek belki de kötü yorum yapmış olabiliriz oyuna diye ben yine de yanlışlıkla satın aldım kısmına basıyorum abi. Yanlışlıkla satın aldım. Not olarak bir şeyler yazabilirsiniz şundan şundan dolayı. Ama genelde 2 saat altı ve 15 gün için doldurmadıktan sonra böyle bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Onlar da zaten iade ediyorlar. Talebi gönder kısmına geliyoruz.
Talep girildi abi. Faturayı görüntüleyin, mağazada incele vesaire vesaire. Peki nasıl kontrol ediyoruz? Bunun en az bir gün içinde, 24 saat içinde iade edilmesi gerekiyor zaten. Ama tekrar kontrol edelim şuradan. Steam desteğe girelim. Bakın burada Steam destek yardım taleplerini göster kısmı var. Buradan iade sürecini takip edebiliyorsunuz. Nasıl takip ediyoruz abi? İade talebi yanlışla satın aldım, açık vesaire vesaire. Bakın buradan tamam ben karar değiştirdim, oyunu tekrar geri alayım derseniz de bu ürün için bekleyen bir iade talebiniz var. İade talebini geri al tuşuna basarsanız iade talebiniz geri düşer. Haberiniz olsun. Benden bu kadar. Steam'de oyun iadesi bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ol ve like tuşuna basarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.